Şimdi mahalle maçı maçta.
Yamaç, Emir.
Efendim.
Nasıl oynuyoruz? Biz ikimiziz Yamaç'la.
Hayır, tek kale.
Hayır, çok adil bir maç yapacağız. Beni dinle. Biz ikimiziz, sen teksin.
Baba, sizin kale neresi bana gösterir misin?
Tamam, burası.
Tam, benim kale de tam karşısı.
Tamam, biz ikimiziz. Hadi.
Ver top benden başlasın.
Tamam, hadi.
Tekim ben, bana verin, benden başlasın. Pas!
At. Tamam, bizden başladı. Hadi. Yamaç pasa geç, Yamaç pasa geç. İkimiz abini yenmemiz lazım. Ama burası çim saha değil, kendini fazla yere atma. Söyleyeyim sana. Tamam mı? Gol. Gol arkadaşlar, gol.
Kaleye geç.
Yamaç tut.
Hayır.
Hayır, hayır. Hayır, kameraman da oğlundan yana oluyor. Geç Yamaç pasa. Yamaç pasa geç. Yamaç geç geç. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Kaç. Gol değil. Gel çıktı çocuğa bak.
Devam.
Ha?
Devam.
Yamaç bırakma. Yamaç. Gel.
Hadi gel.
<laughs> Gel gel gel, korkma de. Yamaç bırakma. Yamaç pasına geç. Bırak bırak çocuğu bırak ya.
Gol. Gol. Biraz gol. Kim kaleci?
Kaç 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 kaç. Yamaç. Gol. Yamaç. Boşluğa geç. Geç geç. Yamaç. Oh Yamaç golünü at.
Hayır.
Yamaç geliyor çabuk.
Hadi.
Direkt ya.
Gol.
Gol değil ama.
Gol. Hayır.
Bir dahakine, bir dahakine.
Tam gol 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 sayalım. Gol 2-2.
Gol mü? Golmüş, ben görmemişim. Yamaç Yamaç pasına geç. Faul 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 faul. Yamaç. Gol.
Ya hayır ya.
Gol.
Ya ama bir tane bak.
Ya tutma yok, bir şey yok. Devam et ya. Sen ne kadar mızıkçısın ya Emir ya.
Aa.
Bir çocuğu geçemiyorsun. Oyna Yamaç.
Yamaç, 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 yavaş, yavaş. Yamaç gelişine göm, tamam mı? Patlat. Bekle, pas at. Şaşırsın, şaşırsın. Pas at.
Ya ver size çıktı.
Çıkmadı.
Açmadı.
Bırak, bırak çocuğun elinden ya. Faul, faul.
Yok herif.
Getir, faul değil mi? Çocuğun ayağına vurdun oğlum. Sen atsın lan golünü. Soracağız biz ona.
Gol. Baba gel.
Gel açıl. Ya bana pas atacaksın ya da gideceksin. Gel. Gel.
Ama gel.
Hayır, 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 çabuk, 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 çabuk. Korkma. Git. Sağlı sollu. Koş oğlum.
Ya.
Koş. Koş oğlum. At o golü. Yaz onu.
Ben atamayacak.
Tut oğlum. Tut topu.
Atamayacak.
Hadi çıkmadı. Gel gel golünü at çabuk oraya. Ortaya. Abi geliyor çabuk.
Koy.
Gol.
Ver. Ya ver.
Şimdi atan kazanıyor, tamam mı?
Atmasın.
Yamaç. Yamaç koş. Yamaç bırakma. Yamaç koş. At o golü.
Ah! Değil.
Yamaç. Ya al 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 bir daha at kaleye.
Ya hayır baba ver.
Hayır.
Ya baba ver ya.
At golü.
Baba.
Maç burada biter. Yavru kartal çak.
Geçmek üzere unutmayın. Bay bay.
Emircek TV abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar çok
Bay bay Emircek TV'nin de ismini unutmayın. Ya ama bak Yamaç beni tutuyor kaç.
çok güzel bir haber. Bir dakika, çok güzel ve önemli bir haberimiz var. İzlenmenin dolmasına, 4000 saatin dolmasına 325 saat kaldı.
Evet. O yüzden izleyin.
3675 saat, 3675 saati doldurduk. 600 bin abonemiz var ama bir ara izlenmediği için geri düştü. Şu an para, yani bir gelir veya da herhangi hiçbir şey yok. Şu an tekrar sizin sayenizde kanal geri açılıyor.
Evet.
Sizin sayenizde 3675 saat izlendi.
Evet.
Geriye 300 saat kaldı. O da bugün yarın dolacak. Daha güzel, pardon, daha güzel, daha güzel videolar çekeceğiz arkadaşlar size.
Onun için arkadaşlar bize desteklerinizi bekliyoruz.
Size doğru geliyoruz arkadaşlar.
Evet.
Siz de varız, değil mi?
Evet.
Sağlıklı ve esen kalın.
Evet.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.